Merhaba canlarım. Evet, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Herkes iyi olsun. Şimdi bir dilek tutalım bakalım. Bir bakalım ne olacak, ne bitecek bir görelim hep beraber. Nasıl bir enerjiye sahipsiniz? Ne durumun içerisindesiniz bir görelim. Şimdi enerjinizi bir yüksek tutun. Bana odaklanın. Oo, çok kararsızlık var içinizde. Çok fazla. Hangi yolda ilerleyeceğinizi bilemiyorsunuz. Bir kişiyle alakalı bir sorun içerisindesiniz. Acaba beni seviyor mu, istiyor mu, özlüyor mu? Dönecek mi? <sighs> Canım benim, bu sana nankörlük yapmış. Bunu öncelikle bil. Ve tek taraflı bir sevgi içerisindesin. Karşı taraf sadece senden hoşlanmış, seni beğenmiş, vakit geçirmiş desek daha doğru olur. Şimdi bunu kabullenmek istemiyorsun, aslında biliyorsun. Kabullenmek istemiyorsun. Çünkü bağlanmışsın, gerçekten de kendinden ödün vermişsin ve seviyorsun kısacası. Ama bu ruhsal dengenin içerisinden çıkmak zorundasın. Çünkü kendin yazıyorsun, kendin çiziyorsun, kendin oynuyorsun gibi bir duruma girmişsin. Bundan çıkman lazım. Adaletsiz bir durumun içindesin. Geçmişte de adaletsiz bir durumun içindeymişsin. Ama yine karşına çıkan maalesef olumsuz kişi. Olmayacak kişi, doğru kişi değil. Ve bu yüzden bir an önce bu durumdan kurtulsan en doğru yol olacak senin için. Abla hemen nasıl kurtulayım diyebilirsin ama alış. Beynine yaz, alış. 2024'ün enerjisi sende çok güzel. Bence kafandaki soru işaretleri biraz daha netleşecek. Kendini daha farklı ön plana çıkartacaksın. Daha böyle düşüncelerin farklılaşacak. Daha içindeki duyguları beynin kabul edecek. Çünkü etmiyorsun. Ve senin karşına sürpriz bir gelişme çıkacak hayatım. Ve bu insanla da anlaşırsan, enerjin uyuşursa devamı gelecek görünüyor. Bir de şuradan çekelim. Oo, aşk verdi. Bu sefer kazanacağın bir aşkı verdi yalnız. Çünkü geçmişteki <laughs> yaşadığın aşklar hep sıkıntı.
Bu sefer kazanacağın, evet budur diyeceğin bir dönem içerisine geçiş yapacaksın bebeğim. Şimdi şöyle bir durum var. Ya evlenip ayrıldın ya bir gerçekten yani ciddi bir ilişkiden, nişan olabilir, söz olabilir, böyle bir ilişkiden dönüş yaptığın da olabilir. Ama bu sefer gerçekten seni anlayacak, senin arkanda duracak, düzgün enerjisi olan, verici bir enerjiye sahip kişiyle görüşeceksin canım. Dediğim gibi eğer enerjileriniz uyarsa da bundan devamı görünüyor. Ve hayatında sürpriz gelişmeler olacak. Çok isteyip de yapamadığın bir gelişme yaşayacaksın. Ve ilerleyen dönemde yaşadığın sıkıntılıyla alakalı, yani bir bitiş, bir ilişkinin bitişiyle alakalı bir ah etmişin, onun ne olduğunu, ne yaşadığını, bir sıkıntıya girdiğini duyacaksın görünüyor. Böyle bir rahatlayacaksın. Çok istediğin bir şey almak istiyorsun. Yani çok istediğin bir şey var, bir hedef var. Biraz daha mücadele etmen gerekiyor. Biraz daha mücadele etmen gerekiyor. İçinde ne kadar yıkım da yaşasan Allah senin yanında. Çünkü senin kalbin çok temiz. Öncelikle bunu bil. Ve gerçekten de seni bir üzünce hak ettiğini yaşıyor. Anladın mı? Yani o da farklı bir noktadan üzülüyor. Yani yıkım yaşıyor. Çünkü dediğim gibi çok iyi niyetlisin sen. Bence kimseye ah etme. <laughs> Maddi anlamda gelişmeler olacağı görünüyor. Ufak tefek sıkıntılarım var görünüyor. Çözümlenecek. Aileden birine kafanı takıyorsun. Onun rahatlayacağını duyacaksın. Bir haber alacaksın. Ama şu an gerçekten elin kolun bağlı. Çok fazla pişmanlıklarım var. Keşkelerim var. Bunlar bitecek canım. Zaman. Biraz daha zaman. Sabırlı ol. Öfkeni bazen kontrol altına alamıyorsun. Bu da yaşadıklarından kaynaklı bir ruhsal, bazen bir bunalıma, bir boşluğa düşüyorsun. Ama sakin ol. Toparlanacaksın.
Eğer çalışmıyorsan, çalışmak istiyorsan önün açık, mücadele ver, önün açık görünüyor. Eğer çalışıyorsan ya orada bir yükseliş ya da bir iş değişikliği veriyor sana. Ama tabii iyi anlamda konuşuyorum. Mahkemelik bir durumunuz oldu mu? Yani ya senin de olabilir, eğer evlendiysen, ayrıldıysan, hane dışındaysan ya da senin de olabilir ya da hane içindeysen, bekarsan ailenin birinin de olabilir bak. Mahkemelik bir durumu, devletlik bir durumu, güzel gelişmeler olacak canım. Çok güzel gelişmeler olacak. Yalnız bir erkek seni çok düşünüyor. Geçmişten sana yapan bir erkek pişmanlık yaşıyor ve o erkek gerçekten ben keşke bunu yapmasaydım, bunun ahını aldım diyor. Bak geçmişten. Anlatabildim mi? Yani bitmiş bir ilişki olarak görünüyor bu. Bu kişinin ahını aldım diyor. Düşünüyor ama yapabilecek bir şey yok. Anlatabildim mi? Zaten adım atamaz. Çünkü kendince inat ve seninle zaten hangi yüzle adım atacak? Öyle bir durum içerisinde pişmanlık yaşıyor. Yolla bir alakalı bir durum verdi. Ya bir yol, sen ansızın gideceksin veya düşünüyorsun, gitmek istiyorsun. Olumlu güzel gelişmeler olacak, önün açık. Ya da bir insanın gelişi. İki türlü de değerlendirebiliriz bunu. Ve ne olursa olsun o kişinin gelişiyle veya senin gidişinle çok güzel bir gelişme olacağı görünüyor. Aydınlık, ferah, mutluluk, kafanın ve enerjinin değişeceğini gösteriyor. Ama tabii biraz zaman lazım buna. Yani biraz zaman lazım. Önümüzdeki ay olabilir gibi. Ama ruhsal denge değişikliğin ve bilinç altındaki yaşadıkların diğer yılın enerjisiyle karman çok değişecek senin. Enerjin çok, çok değişecek. Ve çok sevineceğin bir dönem içerisine gireceksin. Bunu Rezzan ablam söylemişti. De kafana yaz. Kimse için hiçbir şeye değmez. Önce sen değerlisin. Bunu da bil. Ve benim bu söylediklerim olunca Yaz. Bana yaz. Tamam mı canlarım benim? Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Güzellerim, canlarım, sevgili takipçilerim, danışmanlarım. Seviyorum sizleri. Allah'a emanet olun lütfen.